Sevgili kardeşlerim, hayatın içerisinde inişler ve çıkışlar yaşarsınız. Her iniş bir çıkışa, her çıkış bir inişe gebedir. Tek düze yaşanılan bir hayat kadar tehlikeli ve ölümcül değildir hayatınızdaki hiçbir iniş ya da çıkış sevgili kardeşlerim. Şimdi bir kalp elektrosunun bile düz çizgi halinde ilerlemesi neyi gösterir? Sizin ölmüş bir bedene sahip olduğunuzun en büyük göstergesidir. Şimdi güzel kardeşim, ardına yaslan ve derin derin nefes al. Hayatındaki eksikliklere odaklanmak yerine hayatındaki var olanlara odaklan artık. Söylemesi kolay, yapması zor diyerek kestirip atma. Bismillah de ve başla. Niyet et, niyet ettim Allah rızası için hayatımdaki eksiklikler yerine var olanlara odaklamaya de kendimi ve başla sevgili kardeşim. Bugün başla, yarın değil, şimdi başla.